Herkese merhaba. Sizlerle bugün bu kez hiç kod yazmayacağım <laughs> bir içerik yapıyorum. Aslında birazcık içim hüzünlü ama bazı konular, bazı şeyler no code veya düşünce olduğu için ve bunları da size paylaşmak istediğim için aslında böyle bir içerik çekmeyi planladım. Tabii ki içeriğin konsepti aslında bu Google Developer Expert olma süreci. Aslında şöyle bir konu var. Ben bunu böyle size gerçekten benim yaşadıklarımı, zorlukları, birçok parametreyi böyle ayrı ayrı videolarda anlatmayı ileride en azından düşünüyorum. Böyle belki kendi kanalımdan onu hani şey bu YouTube bu kanal çünkü daha teknik olduğu için buraya kendimi ben şey yapmayı sevmiyorum. Ben kendi kanalımdan bunu anlatırım ki çünkü gerçekten birçok arkadaş yazıyor. Birçok arkadaş bir sürü soru soruyor. Gerçekten çok çok daha zor bir seviyesinden gelmiş bir insan olarak. Hani bırakın soru sorun cevap vermeyi, soru sorduğunda sizi işte başka görenler veya işte sizi ötekileştirenler, sizin sorularınıza değer vermeyenler, soruyu çözmeye şey yapanlar, bir sürü bir sürü enteresan arkadaşların içerisine gelen bir insan olduğum için ben elimden geldiği kadar zaten buradaki bütün arkadaşlara destek oluyorum. Onlar zaten hepsi benim canım. Özellikle işe girdikleri vesaire süreçte çok da mutlu oluyorum. Şimdi velhasıl bu expert olma sürecini ben aslında giriş videosu olarak bunu çekiyorum. Gelişme videosu olarak size devam eden bir video daha çekeceğim ve sonuç videosuyla da aslında süreci anlatmak istiyorum. Böyle short 3 tane video yapmak istiyorum. Neden? Çünkü hem ben bu işi bir kere hayallerimi, en büyük hayalimi belki de kısa zamanında yani şu vadede yani bir short eski dönemi son zamanlarını varsak hayallerime ulaştım. Bu çok önemli bir nokta. Ben bunu da böyle açıkçası birileriyle arkadaşlık kurarak ya da birileriyle bir şeyler yaparak da yapmadım. Burada kanaldaki herkes biliyor zaten. Emekle, çalışarak, göstererek, paylaşarak ve çok fazla teknik detaylarla aslında. Yani belki de bir expert de olmayacak, birçok expert de olmayacak teknik datalarla, yani bilgilerle geldim buraya en azından. Ve illaki de ben bunu özellikle böyle 3 partide yapmak istiyorum ki size de hani siz de bu yola, bu işe girdiğinizde, bu pete girdiğinizde yani siz de neden olmuyorsunuz bir kere. Bu nokta, birinci nokta çok önemli. İkinci nokta neden olabileceğinizi diğer videolarla birlikte birleştirip anlatacağız. Dediğim gibi bu giriş içeriği. Giriş içeriğinde özellikle çünkü dediğim gibi bir olay sadece işte ben size burada işte şöyle oldu. 3 tane video paylaştım. Bir tane yazı yazdım. Abi müthiş expert oldum. İşte siz de yazı paylaşıp olabilirsiniz de diyebilirim. Ama olay o kadar pembe değil. Öyle pembe olmadığı için de bunu anlatmak size benim yalan söylemiş olacağıma geliyor. Onun için ben bunu tabii ki yapmayacağım. Bu kanaldaki bütün arkadaşlarım beni, bütün izleyenler, bütün herkes bilir. Sektörde de birçok insan beni en azından tanıyor.
Dürüstlüğümüzle ve sizlere de gerçekten gerçek bir path sunmak amacıyla bu içeriği başlatıyorum şimdi. Böyle çok dediğim gibi uzun tutmadan. Şimdi sayın arkadaşlar, bundan hatta şurada ben video history'sinden bile gösterebilirim. Bundan yaklaşık kaç yıl önce oluyor? Bak şurada bir React Native içerikleri göreceğiz. Evet. Bak bu Xamarin Flutter 101 yapmışım. Yok. Xamarin'den şurada bir React Native var. Heh. Bakın React Native şurada. 3 yıl önce. İşte 3 yıl önce React Native'in böyle hype olduğu zamanlarda ben de o topa girmiş bir insanım ki çok da severek yazdım yani. Yazarım da hala. Oldukça da başarılı buluyorum. Sektöre kattığı değer. İlk hot reload'u orada görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. İşte yazıyorsunuz çalışıyor falan. Cross çalışıyor falan. Müthiş. Oralara çok girmeyeceğim ama gördüğünüz gibi orada da içeriklerimiz mevcut, hatta o dönemden anlatmaya çalışmışım ben yine kafamdaki içerikleri. Özellikle orada bu arada orada tarz olarak ben herkese bunu öneriyorum. Bir şeyi öğrendiğiniz zaman, yani bir yazı yazmak mesela, zaten bu çok bunu herkes söylüyor ama burada şey kaçırılıyor. Yani yazıyı benzer yazılar da olabilir ama her yazıda muhakkak bir şey katmaya çalışın. Yani detay bir şey ekleyin, ne bileyim bir nokta ekleyin, bir virgül ekleyin. Copy paste yapmayın yani. Çok benzer birebir yazı varsa aynısını yazmayın. Yani oraya bir şey katın, yeni bir şey katın. 2021 deyin. Yani bir standart olsun. Bunu muhakkak yapın. Neyse. İşte bu 3 yıl önce falan böyle React Native falan toplarında iş yazıyorum işte şirkette de o zaman da şirkette de geliştiriyorum. Oldukça da başarılı bir şekilde hani şirkette de proje gelirdi, önden yazıyorduk falan. Neyse. Bu Flutter'a benim aslında ilk girişim ekibimde çok sevdiğim bir arkadaşım sayesinde oldu. O zaman işte o Android tarafındaydı açıkçası. Ha, tabii Androidçi arkadaşlar o zaman Flutter'ı biraz daha sıcaktı. Context yapısı o bu şu derken. Onunla birlikte böyle hatta ilk seansımızda böyle bir uyuyakaldığım bir şey bile vardı, onu böyle bir yaptığım <laughs> seansta. Flutter anlatıyordu falan. Açıkçası o zamanlar diyordum ki ya Flutter ya işte Google yine herkesin şu an söylediği şey falan filan feşmeken. Bunları söylediğim benim durumlarda ilk başta o şartlar yani 3 yıl öncesinde falan baktığınızda bunlar mevcuttu bende de ama e, ya öyle oldu. Bir böyle 2 ay falan ben yine React Native yazmaya projelere devam ettim. Ama burada dediğim gibi burada şu noktaya değer katmak istiyorum. React Native yazarken mesela atomik konsepti çok iyi anladım. Mesela hot reload yapısını çok iyi anladım. Mesela event based, o eventlerin gitmesi, cluster. Yine ben TypeScript'le herhalde burada TypeScript'le anlatmışımdır emin değilim ama TypeScript'le yazıyordum en azından. Yani bir object oriented kullanmaya çalışıyordum elimden geldiği kadarıyla. Yani bana kattığı çok şey var. Buradan da dem vurduğum nokta şu. Şu an ne yazıyor olursanız olun hani illa bir şey yazmıyorum, bunu kaybediyorum diye bir şey hiç düşünmeyin. Yani sizin yazdığınız şeyde eğer yazdığınız dilin gerçekten detaylarıyla öğreniyorsanız, yani bu buton böyle çalışıyor ben böyle yapıyorum değil. Ya buton buradan geliyor ama bak buradan türemiş. Bak böyle çalışıyor. Bak bunun mantalitesi bu. Ah böyle çalışıyormuş. Güzel. Bunun çalışma mantığı buymuş. Bridge mantığı falan varmış falan. Bunları bilip okuyorsunuz, müthiş bir data. O şartlarda ben de işte Okuyordum yani bol bol React Native şeylerini okuyordum. Ondan sonracığıma böyle kullanıyordum falan, öğreniyordum yani hot reload mantığı vesaire bizim sektöre onu katıyordu. <clears throat> Neyse işte yazıyoruz falan. Ondan sonra işte bir gün böyle ben yine böyle şöyle bir zaman böyle bir pazartesi ben yine böyle içerik açacağım, tamam mı? Böyle ya da bir pazar günü emin değilim. Yine şu React Native'in son dersini çektiğim zaman yeni bir şey çekeceğim, tamam mı? Ya benim böyle bir içimden bir şey dedi ki ya dedi, şu Flutter'a bir girsek mi? Ya bir Flutter. Bu arada içeriklerde görebilirsiniz. Mesela HWA Social Xamarin'le yazılmıştır. Yani Xamarin projemde mevcuttur cross platformda ki TR'deki birçok insan Xamarin Traditional kullanırken ben cross platformla yazmıştım. Yani aslında cross platforma yatırımımı ben çok önceden yapmıştım. Yani böyle bir düşünce olarak. Burada yine dem vurduğum nokta, lütfen size anlatılan herhangi bir kurs, herhangi bir video, herhangi biri ki benim de aynı şekilde. Mantık öğrenmediğiniz sürece öğrendim demeyin. Neden çalışıyor? Niye çalışıyor? Bunları lütfen böyle bir bilgi olarak kafanıza ekleyin. Neyse işte bunları yine ben öğreniyorum falan işte Redux'ını, Medux'ını orada yapılar, state management o falan filan, bu nasıl olur, bu niye böyle ihtiyaç var, ha global context'ler lazım falan, şu şöyle kolaylaştırıyor işi falan öğreniyoruz öyle. Ondan sonracıma bu işi yaptık. Biz o projeyi böyle bir işte birkaç tane küçük proje vardı. Hatta bir devletin kurumuna da hatta böyle bir React Native'de proje yapmaya biz yeltenmiştik, yapıyorduk da o başka bir şey oldu olmadı. Neyse falan. İşte böyle oradan hatta bir Ankara'daydı. Ankara'dan döndüm. Ya ben dedim işte bu Flutter bir aklıma işte dediğim gibi geldi. Oturdum. Ya Flutter'ı açtım, tamam mı? Vay yemin ediyorum size <laughs> Flutter'ı açtım. O şu an hani bizim o tab bar'daki koyduğumuz floating action button bar aşağıya iniyor ya böyle. O içine giriyor ya. Ya ben onu gördüm ve bunu böyle 3 satır kodda yaptım ya. Dedim ki hocam dedim bu framework ya bu dedim başka bir şey. Yani bunun dedim ya bu kadar kolay, bu kadar güzel, bu kadar hızlı nasıl yapabilir ya dedim bunu. Yani burada dedim bir şey var. Burada bir cevher var dedim yani ve bu dedim bu cevher kolay bir cevher de değil. Ve içerisinde dedim bu kadar geniş bir kütüphane var, bu kadar hızlı yapıyor. Ve dedim ki ben bu kadar kolay UI yapabiliyorsam ekranı dedim ben şunu yapabilirim o zaman. Ben bu UI'yi bu kadar hızlı yaptırabildiğim senaryoda gider backend öğrenirim. Backend'den kastım yazılım backend'i. Software backend. İşte dependency'ler, dependency injection'lar, state pattern'leri, bilmem ne pattern'leri, design pattern'lar falan bunların hepsine devasa girerim. Ben bunu kurdum kafamda. Dedim ki of tamam ya dedim VB dedim. Sen dedim o noktayı buldun dedim. Bak dedim bu framework bu dedim. Yani bu başka bir şey dedim yani. Bunun düşüncesi, bunun böyle bakışı farklı. O noktadan sonra arkadaşlar oturdum.
Size yalan olmasın yine. Hani bunlar dediğim gibi bunları kimse böyle açıkça söylemiyor. Yani hani böyle şeyler herkes çok Pollyanna anlattığı için yani nereden baksanız günde 18 saate yakın yani. Ve bir yere paylaşıyordum ben hatta Twitter'da. 18 saat, belki 19 saat. Bu arada sabah 7'de de 8'de işe gidiyorum böyle. Deli gibi Flutter çalışıyorum. Bir yandan bu arada native yazıyorum. Ki native yazmayı hala çok severim ki yazarım da iOS Swift'le. Native'le proje yazıyorum, bir yandan da Flutter yazıyorum. Çok da güzel bir şekilde ilerliyor. Çünkü herkesin kafasında sorun şu yani ben bunu yazarken şunu yazıyorum, şöyle olurken böyle oluyorum, kafam çok karışıyor. Aslında öyle bir dünya yok. Ben tamamen kod backend olarak bakıyorum. Diyorum ki bak Swift'te protokol programming var. Ha bak Flutter'da böyle yaparım, şöyle yaparım. Ondan sonra bu böyle çok güzel ilerlemeye başladı. İlerliyoruz işte işler ve projeler işte şimdi böyle Flutter'ı öğrenmeye başladım. Yazıyorum falan proje işte birkaç tane blog o zaman şey blog aa dedim blog çok custom oldu işte ondan sonra dedim acaba provider'la şöyle yapabilir miyiz? Sayfa yönetebilir miyiz? Ekranı kurgulayabilir miyiz? Devasa böyle içeride birkaç tane demo uygulama yazmıştım mesela. İşte Flutter'la yapılabilir uygulamalar diye şirket için. Özellikle burada şey çok önemli bir noktaydı benim mesela benim petimde. Ben çok şanslı bir insanımdır. Bunu yani şanslı olduğum bazı konularda gerçekten şanslıyımdır. Bazı şanssız olduğum konularda da arkadaşlık, dostluk gibi konularda çok şanslı olduğum söylenmez en azından kendi çevrem için. Ama benim çok şanslı olduğum bir konu çok iyi insanlarla şirketlerimde iyi, yani iş seviyesinde çok teknik insanlarla çok başarılı insanlarla çalıştım. Bunların en iyisi de sevgili benim o zamanki yöneticim Elinç Hocam. O zaman o bize denk gelmişti. Benim şansım öyle bir yöneticim olmuştu. Neydi şansım? Böyle bir framework var. Buna bir şirketin yatırım yapması çok zor. Yani şöyle çünkü herkes o zaman o şartlarda bir de o şartlar çok zor bu arada. Bu arada yani şöyle bir gerçek var. Bunun TR'de yine kimse konuşmuyor. Hani native yazan insanlar işte cross yazanlardan hep üstte görülüyor. Ya da işte native yazan adam cross'a böyle bakıyor. Şimdi dünden bugüne geldiğinizde cross olayı tamamen şey olduğu için işte Ionic'ler, JavaScript framework'leri based olduğu için haklı oldukları şeyler var. Hani çalışma gücü veya hani şey ama Ionic demiyor ki zaten ben native vereceğim. Ben sana böyle bir şey vereceğim diyor falan. Aslında onun herhangi bir şey yok bence ama neyse. İşte o şartlarda Flutter yazmak falan çok zor iş. Yani bayağı zor iş. Hatta şöyle bir anımı anlatayım size. Yani hani zorluğu anlamanız için bir gün böyle biz yine bir şirkette Flutter konuşuyoruz. Flutter değil o zaman React Native ya da cross platform konuşuyoruz. Platform kullanabilir miyiz diye. Böyle 16-17 tane arkadaş var. Full mobilci tayfa böyle. Yahu abi her gelen şey diyor yani Flutter, cross platform için ya cross platform şöyle, cross platform böyle. Biz bunu burada denedik böyle oldu. Biz burada şunu denedik. Aslında Yani o tartışma orada öyle bir teknik bir tartışma olmuyor zaten. Genelde bu arada bundan bugüne baktığınızda çok fazla insanlar teknik tartışmalara yatan şirket seviyesinde girmez ama işte ben şu projeyi denedim olmadı, şu projeyi denedim. Herkes orada 15 kişi orada neredeyse ortak ağızda işte cross platform kullanılmaz, edilmez falan filan hani şey edilmez dendi. O günün şartlarında 15'e 1 vs atmıştım var. Kaybettim tabii. Ama o zamanki mesela yöneticim yani bana şunu demişti mesela. Biz bu projeyi istersek, yani biz bir proje istersek Veli sana yazarız. Ben bunun arkasındayım. Ben senin yazacağına da güveniyorum. Ama biz burada bir arkadaşlar o şartlarda şey yapmayalım. Yormayalım. Şirket içerisindeki dengeleri oluşturmayalım. Biz başka proje alırız. Mesela yine size burada dem vurduğum nokta işte bu müthiş bir yönetici bakış açısı, hayatın şans geldiği bir bakış açısı. Böyle bir yöneticiyle çalışıyorsunuz. Böyle işlerinize böyle destek veriyor ki o zamanın şartlarıyla çok zor şartlarla bunu yapmaya çalışıyoruz bir yandan işte bu native'le kapışıyoruz falan filan. Yani ben tabii ikisini de yazmaya çalıştığım için ben açıkçası kapışma topuna girmem. Ben her türlü yazarım zaten. Onda problem yok deyip ortaya bulmaya çalışıyordum. Neyse işte o şartlarda arkadaşlar işte bu yönetici çok önemli bir nokta. Yani gerçekten çünkü şunu yine insanların bence kaçırdığını düşünüyorum. Yani bu ekspertlik de tabii ki bunların bence hepsi doğru orantılı. En azından benim bakış açıma göre. Başkası bakış açına göre sosyal bir title doğru paylaşımla alakalı ama bence teknik güçlü bir title'da olmalı gerekiyor. Burada çünkü şu kaçırılıyor. Ya bir tane 101 to do yaptığın uygulamayla her türlü her gün 101 paylaşımla Flutter ya da herhangi bir platform teknolojisi olmaz yani. Öyle bir dünya yok yani. Ya da işte GitHub'ına baktığınızda birçok insanın sadece 101 içerikler gördüğünüz öyle bir dünya yok. Eğer gerçekten bir işte başarı aranıyorsa, bir gerçekten başarı varsa bu şirket seviyesinde olur. Yani bir şirket bu işi başarabilmişse eğer, bir proje bu işte yazılmışsa eğer bu işin yani bu işin yapabileceğini gösterir. Şirketler de buna da yatırım yapmaya başlarlar. Yani bir framework'ün aslında ya da bir herhangi bir ne çıkacak, dil çıkacak diyelim bir şey çıkacak. Bunun gelişimi şirketle doğru orantılıdır. Kalkar bir şirket yapar ki React Native'e baktığınızda Airbnb'nin zaten aslında bu işi yıllarca götürüp sonrasında Airbnb'nin exit yaptıktan sonra yani projeyi bitirdik çıkıp Native'e döndükten sonra olay aslında React Native tarafında biraz düşmeye başlıyor. Bu da bir gerçek yani. TR için de aynısı. O şartlarda zaten imkansız bir şey. O şartlarda o günün şartlarında herkes native yazalım bu projeler çıksın işte zaten 10 yıl çalışıyor falan. Yahu okey de yani bir sürü sıkıntılar da var bu arada. Native yazılım diyor da işte ekran çizimi şöyle iki adam gün bir sürü maliyeti falan. Neyse yani bu zorlukların içerisinde gerçekten hani şu anki şartlarda Flutter öğrenmek falan hepiniz için çok kolay. Yani çünkü biz en azından ben birçok şeyi başarıp TR'de birçok kurumda bu işi yaptığım için siz bir yere gittiğinizde yani ben yoksam bile benim bir yerden ismim kesin geçer orada. Yani yazdığımız projelerden, yazdığımız referanslardan kesinlikle geçer. Bunların sayesinde siz şu an çok rahat edebiliyorsunuz. Yani şey açısından en azından bir referansın ama o şu günün şartında çok zor. Yani çok İnanamayacağınız bir baskı var yani ve moral de bozuyor aslında. Ama ben tabii o şartlarda ben her zaman zaten riske atmayı, şöyle bir şey var çünkü Flutter'ı ben gördüğümde ya burada kimse olmaması birisi için çok büyük problem olabilir. Benim için bu bir avantajdı. Ben dedim burada kimse yok. Bu arada hani işte Flutter çıkacağı zaman, Flutter'ın release olacağı zaman birçok işte gruplar, bilmem neler, bir sürü insan bunların önceden haberlerini alıp çalışıyorlar bu arada. Hani işte PR çalışması dersiniz, bir sürü çalışma. Benim bunların hiçbirinden haberim yok. Ben tamamen bu iş gördüm. Ya dedim bu müthiş. Ben öyle başladım çalışmaya. Neyse. İşte bunları yazıyoruz. İşte proje, ben kendi kodlarımı yazıyorum, paylaşıyorum, bir yandan onları yapıyorum falan. İşte içerikleri yapıyoruz falan filan. Ondan sonracıma projeyi birazcık tamam bir şey yaptık. Flutter'ı ben böyle yazıp iyice en azından kafamda şey yapabileceğimi anlayınca, bir de böyle bir yöneticim olunca da bu arada işte ben biraz da bu arada hani expert path'i için özellikle ben işte içerikleri de yavaştan kanala da Flutter ilk bakış, Flutter Dart 101 falan ben bunları atmaya başladım yavaştan. Bakın arada ben bir React Native SQLite atmışım. Ondan sonra zaten ben komple <laughs> bıraktım. O da Ocak falan da herhalde öyle bir zaman. Neyse bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ben şeyi yaptım. Dediğim gibi ben orada bir kanalda yapıyorum. Yani burada öğrenim path'i olarak bir de ben şurada çünkü paylaşırken şunu düşünüyorum. Yani adam diyorum yeni başlamıştır. Bir sürü sıkıntısı vardır. Gücü şeyi vardır. O şartlarda ben de yeni başlamışım diyorum. O şartlarda ben de paylaşayım. Ben de birlikte gelişsin. Yorumlarını alayım. Ben de ekleyeyim. Biz de ekleyelim. Onlar da şey yapsın. Benim bakış açım hep bu. Yani ben, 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 biz, biz, ben çok iyisini yaparım falan. Bunların kafasını sevmem zaten ben. Ben insanın dinlemesini, yorum yapmasını çok severim falan. Neyse işte o paylaşımı yapmaya başladık. İşte Flutter widget'ları konuşuyorum falan burada. Yani bu videolar da çok böyle yani nostalji bu arada. Böyle hani altına şey koyabilirsiniz. Yani burada hatta <laughs> burada yüzüm yok. Sonra bu videoyu böyle attım ya. Dedim ki ya dedim beni dedim göremezlerse falan nasıl olacak falan. O kadar aslında old school kafası. Sonrasından ben şey yaptım. Dedim hani birazcık artık şöyle kamerayı şuraya koyayım. Ondan dolayı birazcık buraya çevirdim. Ondan sonra ama bakın şuradaki içeriklerde falan herhalde şey yapmaya başladım. Kendimi gösteriyorum herhalde. <laughs> Yani bayağı arkadaşlar bakıldığında tabii sesi duymuyorsunuz ama videoya bakarsanız bile hani şey olur. Ama yine aynı nefesteyim bu arada. Yani yine aynı heyecanım devam ediyor bu arada. Görmüşsünüzdür. Yine şeyim var. Neyse. İşte böyle yazıyoruz, paylaşıyorum falan. Yine kendi çapımda bu arada. Herhangi bir şey yok böyle. Yine kimseyle ben şey yapmam böyle. Böyle bir birliktelik yapmadım hiçbir zaman. Yani sadece onu da ayrı bir kanal olarak anlatacağım yine size. Onu gelişme orta videoda anlatacağım. Ondan sonra neyse arkadaşlar işte ben böyle yazıyorum falan paylaşıyorum. Paylaşmak bu bakımdan çok önemli. Paylaştıkça çünkü feedback alıyorum, geliştiriyorum kendimi. Yazı yazıyorum, bir şeyler yapıyorum falan. Bu arada dediğim gibi bunu sıfırıncı anda yapıyorum. Yani ben şu an expert oldum paylaşayım değil. Zaten sıfırıncı anda ben bunu yapıyordum. Yani benim olayım zaten bu. Ben işi öğrenirken ben paylaşırım. Yani burada size bunu çok öneriyorum yani. Expert olma path'ine gideceğiniz yolda İlla bir şeyi çok iyi yaparak değil yani. Yolda da paylaşabilirsiniz. Yolda da öğrenebilirsiniz. Ego yapmadığınız sürece kimse size şey yapmaz. İşte şirket egosu, çalıştığınız şirketin egosu for example. Maaşa ego yapan var. Ne bileyim bir sürü şey ego yapan var. Ben gülüyorum onlara. Onları geçin. Ama size buradaki en büyük tavsiyem en azından bu path için arkadaşlar, bir şeyi öğrenmek istediğinizde kimseyi beklemenize gerek yok. Siz o topa girin. Siz o topu alın. Okuyun, araştırın. Alın onu öğrenin ve paylaşın. Benim yaptığım gibi. Ben öğreniyordum text buton bilmem ne. Bir hafta sonra içerik üretiyordum. Benim yani kanal, bizim kanalımız, adı benim değil. Ben öylesine paylaşıyorum ki onda başka bir seans anlatırım. Niye adım benim değil ama ben paylaşıyorum burada. Bu kimseyi ilgilendirmez sonuç olarak. Yani bunu o zamandan yapmak çok önemli ve bunu yalnız yapmak daha müthiş önemli. Bunu herkese öneriyorum. Yazı yazabilirsiniz, video atabilirsiniz bu şekilde veya gidin bir şey yapın ama yapın, GitHub'a kod atın falan. Ben zaten okuyup paylaşıyorum. Yani benim birçok arkadaş bilir, ben her yerde paylaşıyorum. Yani işi falan söylemiyorum bile. Neyse. İşte bunları falan yaptık. Artık hani ben bir şeyler yapabildiğimi düşünüyorum, yapabileceğimi. Abi dediler ki işte ilk hani başlangıcın son kısmı olarak şunu söyleyeceğim. O gelişme kısmına geçmeden önce işte bize dediler bir tane proje var şirkette. O zaman işte Koç'ta çalışırken ben. Dediler ki bunu yapabilir miyiz, edebilir miyiz? İşte yine dediğim noktaya geliyoruz. Yaratıcı ve başarılı yöneticilerin sayesinde, yani o zamanki yöneticim sayesinde ki onun da yöneticileri sayesinde hep birlikte belki de onların hepsini commit etmesi ve benim çalışmam ve benim şu anki heyecanımı orada görmeleri sayesinde aslında işte biz o zaman şu Google'daki Koç Emekli Vakfı, Google Play'deki arkadaşlar gözümün nuru bu projeyi biz o şartlarda birlikte yaptık. 3.6 olmuş. Bayağı da yorumlar. Root. Şunu hiç unutmuyorum. Root'lu <laughs> işte. Yani, neyse. Biz bu projeyi bize geldi bu proje. Ondan sonra bakın Floating Action de orada yani bayağı da şık olarak duruyor. <laughs> Bize bu proje geldi. Bize dediler bunu yapabilir misiniz? Veli sen bunu yapabilir misin dedi. Ben yapabilir miyiz, edebilir miyiz? Dedim ben bunu yaparım dedim. Ben dedim kabulüm dedim. İşte Erinç hocam dedim. Siz de dedim veriyorsunuz dedi. Ben dedi sana inanıyorum dedi. Biz dedi bu işi yaparız dedim. Biz bu işi yaparız deyince biz başladık bu projeyi yapmaya. Ve ardından ben bu projeyi neredeyse işte bir aylık bir deadline'da end to end projeyi bitirdim. Şirket içerisinde. Ki ekranları falan falan bayağı tatlı bir proje. Benim çok sevdiğim bir proje. Ardından bu projeyi bitirince arkadaşlar, bu proje bittikten sonrasında biz inanılmaz feedbackler aldık. Yani iyi anlamda. Hep çünkü çok hızlı bitti. Çok iyi yazıldı.
Hızlı dinamik ekranlar çok iyi. İşte proje çok gelişti. Bir şeyler yaptık. Yani CD hattı kurguladım, bir şeyler yaptım falan. Proje müthiş yazıldı burada. Yani bunu yaparken bu arada projede bizim mesela bir tane de bizim o zaman bir arkadaşım vardı, Emre. Emre de geldi bizim o şartlarda. Ona da Flutter öğretiyordum ben. Hem bunu yazdım hem projeyi yazdım. Akşamlı sabahlı yazdım bu arada biraz. Sonrasında projeyi öğrettim. Sonrasından bunu yapınca arkadaşlar, yani bu projenin yapılabildiğini bu şekilde gösterince iOS'lu Android'li insanlar bunu gerçekten çok mutlu oldular. Ve buradan gelen inanılmaz, dediğim gibi şirketten gelen feedbacklerle birlikte aslında benim o Flutter serüveni başka bir evrene geçmeye başladı. Ama ilk başlangıç olarak sadece framework'e inanma, framework'ün işte bu bridge mantığı olmaması, bilmem ne olmaması, bunu okuma. Bunu yaparken de kim dediğim gibi birilerinin ya da bir tanesinin videosuyla değil, tamamen kendim orada okuyarak o flutter.dev'e girerek bunları yaparak yaptım. Ardından da işte çok çalışarak dediğim gibi 18 saat, 19 saat, bunun yalanı yok yani. Bunun benim kimse bu konuda ki bu konuda herkesten teyit alabilirsiniz. Ben çok çok çalıştım yani. Hala çok çalışıyorum. Ama buradaki çalışma konseptim, heyecanım dediğim gibi bir gruplaşma ya da bir şey değil. Tamamen bu framework'e inanmak. Ondan dolayı arkadaşlar bu giriş kısmıyla alakalı, yani ekspertlik sürecine giriş kısmıyla alakalı aslında yapacağınız maddelerde neler olması gerektiği 3 aşağı 5 yukarı bu. Burada özellikle şirketinizinle yapacağınız işler ki freelance de olabilir ama şirket seviyesi çok her zaman için daha iyi. Şirketinizle yapacağınız işlerle çok farklı maddelere geliyorsunuz. Ardından da çok fazla yazıp okuyarak bu projeleri hayata geçiriyorsunuz diye söylemiş olayım. Yani giriş kısmı olarak söyleyebileceklerim aslında bu kadar. Çünkü burada dediğim gibi en önemli nokta yani öğrenme path'i, çalışma, Flutter Dev üzerinden sürekli anlayıp widget çizerek bunları yaparak çalışma. Ardından bunu anladıktan sonrasında ekranları çizmeye başlamam. Ekranları çizmeye başladıktan sonra bir şeyleri görmeye başlayınca bunu gerçek hayatta bir projeyle şekillendirince işte orada Flutter path'i başladı. Yani şu an bunu yapmış olabilirsiniz veya sizin de burada başka şeyleriniz olabilir. Bunları es geçiyorum. Bizim şartlarımız da öyleydi. Ama bunları yaparken gerçekten baskılarla birlikte. Yani hani bunu yaparken bile insanlar işte Flutter yazılıyor, yazılmasın şirket içinde, büyümesin deniyordu. Yani hani denmese de böyleydi yani ağızlar. Hani yani o öyle bir proje. Yani Flutter mı? O işte şey işte web çalışıyor diyen bile olmuş <laughs> yani. Ya insanlar çünkü değişimi sevmezler yani. İnsanlar bir de şeyi sevmezler. Bir de böyle benim gibi deli karakterleri sevmezler. Çünkü ben buna çalışıyorum, bunu okuyorum, bunu anlamaya çalışıyorum, paylaşmaya çalışıyorum. Ve bunu yaparken de dediğim gibi birileriyle bir şekilde değil yani. Bunu tamamen sevdiğim ve framework'ü hoşuna gittiğim, benim işime yarayacağı için ve bunlarla birlikte yürüyeceğimiz için yapıyorum. Bu bakımdan ötürü arkadaşlar siz de bu işi özellikle expert path'inde yürüyeceğiniz yolda yalnızlığı özellikle bence base almalısınız ki grup olarak ilerlemek de çok önemli ama onun detaylarını ben size anlatacağım daha fazla şekilde, açık bir şekilde onun detaylarını.
Ama giriş kısmı, yani bu expertliğe giden yolda gelişim path'i için benim açımdan en azından benim size anlatabileceğim şey proje, şirket ve şirketin üzerinden de bu işleri gerçek hayata yönlendirme. Gerçek hayatta proje yapıp şirketlere çıktığınız sürece arkadaşlar hem sizin kariyer path'iniz için çok iyi hem de diğer insanların büyümesi veya şey yapması açısından çok önemli bir olay oluyor. Bu bakımdan arkadaşlar girişi böyle kısaca size, yani bu benim kısam, yani biliyorsunuz ben anlattım 2 saat <laughs> anlatırım. Bu benim kısam no code olarak. Umarım size de böyle bir bakış açısı katar. Ya bu özellikle bu içerikleri bol bol paylaşırsak arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar için ne yapmaları gerektiği aslında nasıl ilerlemeleri gerektiği konusunda giriş kısmında. Hani expert'le giden yolu zaten anlatıyorum ama sadece expertlik değil benim derdim. İyi kod yazmak, iyi geliştirmek. Bunları yaparken işte native'i birlikte götürdüm, şunu birlikte yaptım, bu şekilde bu kariyer path'ini ilerledim. İşte zaten en son videoda işte remote çalışıyorum, işte bunun ne yapıyoruz, nasıl bir gelir şeyi var. Bunların hepsini zaten söyleyeceğim. Başka bir konu var mı? Yok. Yani benim aklıma gelen Dash de zaten nice. O da gayet mutlu yanıma geldiğinden beri. Çünkü çok teknik detaylarla yazdığımız için. Arkadaşlar benim diyeceğim bu konuda bu kadar. Yani giriş konusunda dediğim gibi umarım size bir bakış açısı ve yardımcı olmuştur. Gelişme ve tabii ki sonuç videolarıyla, daha sonra sonuç değil de sonuç ve ilerisi videolarıyla size şeyi anlatacağım. Bunun devamını anlatacağım, buraların devamını. Ama size şurada bırakmak istiyorum. Oradan başlayacağım çünkü. Aa, bırakamadım. Kapanmış mı? Ah kalbim. Şuradan size arkadaşlar, ben size hemen hızlıca ben onu bulup size anlatacağım. Şuradan bizim hani gelişme kısmına geçmeden önce nerede paylaşacağımı, nerede bıraktığımı size göstermek istiyorum da. Ben onu kenara ayırmıştım ama siteyi kapattım sanırsam. Şurada ben size göstereceğim. Ya bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Hani Nilay gerçekten hani çok gerçekten çok güzel bir insan. Yani şey açısından. Beni yine bilen bilir. Ben bunu herhangi bir şey için söylemiyorum. Bir işte çıkar veya şey için yapmam yani. Ki o da aynı öyle bir insan. Gerçekten Flutter için biri bir şeyse, yani Flutter için biri, özellikle en azından TR için biri bir şey yapıyorsa bunun başını Nilay çekiyor. Çok değerli, çok büyük bir karakter. Türk olarak Google'da olması vesaire zaten bunları söylemiyorum bile ama Nilay Flutter'a girişinde ayrı bir noktası aslında benim. Hani tabii o zaman Nilay'ı, hani belki ben o zaman Nilay'ı yani sadece isimlerinden biliyordum. Onunla tanışma şansım olmamıştı ama sonrasından gerçekten bir kere tanışınca, burada bak VS'miz de var bu arada Zafer hocamla. Ya Zafer'i de çok severim bu arada React Native konusunda. Arada bana Flutter yazalım diyor bak. Onu <laughs> ben size söyleyeyim. Hadi söylemiyorum Zafer hocam. Siz iyisiniz yine, bir şey demeyeceğim. <laughs> Bu şu çok iyiydi. Bunu da size anlatacağım ya o zamanlar gerçekten. Şurada bırakmak istiyorum size. Çünkü zaten aslında kariyer path'i burada başladı her şekilde. Hani gelişme kısmı, orta kısım. Yani bundan sonra başka evrelere ilerledik. Size bundan sonra gruplaşmaların, şeylerin, olumlu olumsuz yanlarının hepsini devam ederek anlatacağım arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Umarım dediğim gibi size bir paylaşım ve yardımcı olmuştur giriş noktasında. Son söyleyeceğim. Ben her videonun sonunda bunu söyleyeceğim. Ne olursa olsun, şartlar ne getirirse gelsin. Ya da ekspertlik gelir inşallah hak eden. Hak etmenin ne demek olduğunu gösterir, anlatacağım size ki gösteriyorum da ne demek olduğunu. Kanaldaki herkes mesela benim neden hak ettiğimi biliyor. Ben ekspertliği aldığımda bile gelen 100 yorumun 99'u hak edilmiş bir başarı. Yani beklenen başarı. Bu çok önemli bir şey. Bunu nasıl yapacağınızı size kalem kalem anlatıyor olacağım devam ettikçe. Dediğim gibi birazcık sadece talk oldu ama güzel oldu. Ben buradan size bir şey katacağına inanıyorum demiş olayım arkadaşlar. Bu güzel video fotoğrafıyla da size bu eventimizin yaptığımız zamanki eventle son olarak bunu kapatayım. Gelişme kısmında nelere ilerledik, nasıl buraya geldik, orada nerede bıraktım, sonrasından finalde ne olduğunu anlatacağım. Üçüncü videoda devam edici olacağız. Devam ediyor olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum herkese. Flutter projelerinizde, mobil projelerinizde, teknik bakışlarınızda bol bol katmalar diliyorum. İnşallah hak eden herkes yarın bu pozisyonu, bu ekspertlik unvanına gelir. Güzel bir title, güzel bir güç ve bunu dünyaya ve hak ederek gelir yani ve paylaşarak. Yani kendisi de emin olsun buna yani paylaşabileceği vesaire böyle gelmiş olur diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar tekrardan herkese. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar ve ne diyoruz? Heh, en son şeyi söyleyecektim. Onunla kapatayım. Hepsini böyle kapatacağım. O aklıma geldi. İyi insan, iyi geliştirici, iyi de pardon, iyi karakter, iyi insan, iyi geliştirici arkadaşlar. Bu kadar. Görüşmek üzere.